O ne be? O dikiş iğnesi be. Kumaş mı bu dikçen?
Sakin ol.
Hayatta yaptırmam be.
Dikiş atarsa daha çabuk iyileşir. Ver.
Sarsak da iyileşir.
Ver.
Vermem.
Sakin ol kızım.
Hasret.
Tamam bak ama senin hatırın için. Bak senin için her şey olur dedim, unutma ha.
Gel uzat elini.
Tamam. Ama bak hazır olunca.
Tamam.
Söyleyeceğim ben.
Tamam ver.
Ben onu görmemiştim be.
İğne yapmazsa dikiş atamaz.
Olmaz. Hayır yaptırmam.
Hasret kıpırdama bir dakika dur.
Hayır. Hayır.
Tamam şimdi geçecek.
Hayır. Aa!
Ha Aslı. Büyük gösteriye ait bütün dosyaları alıp eve gelir misin? Kapanış solistine küçük bir prezentasyon yapacağız. Evet birlikteyiz. Onunla geliyorum.
Aman. Oh. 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 <gasps> Cihan, Berin Hanım'la sahne alacağım.
Hop yavaş. Berin Hanım'la sahne mi alacaksın sen?
Evet, yani büyük ihtimalle. Aradı beni, menajeri arayacak, söz verdi.
Kız beni arayacak, ne seni arayacak, beni arayacak. 2 dakikada burnum büyüdü, unuttum menajerini.
Aman iyi iş olsun da ararım seni, merak etme, tasalanma.
Tasalanma ha, tasalanma. Berin Hanım'ı kim getirdi buraya? Benim sayemde geldi. O şarkılarını kim en iyi çalar? Aha bu çocuklar iyi çalar. Daha senin kökeninden haberin yok.
Ay bir azıcık sus be. Beni ararlarsa da sana haber veririm.
Hadi.
Oldu mu? Tamam mı?
Oldu tamam.
Ha?
Bugüne bugün resmi menajerin, unutma, gözüm üzerinde.
Oldu. Eğer er işime arabanı getirme, görürüm ben senin menajerliğini.
Oldu canım. O zaman salla, salla.
Aman! Oh, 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 oh!
Salla, salla.
Demek kapanış solistine karar verdi ha? Bak hiç haber vermedi bana. Çok merak ediyorum, bir tahminin var mı?
Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum.
Bana kim olduğunu söylerse ben de ona vakıf başkanının kim olduğunu söylerim.
Kimmiş yeni başkan?
Hah, Murat geldi. Öğrenelim bakalım kimmiş kapanış solistimiz.
Gel hadi. Hoş geldiniz. Merhaba anne.
Merhaba, çok merak ediyoruz. Kapanış solistine karar vermişsin ha?
Evet.
Kapanış solisti karşınızda duruyor.
Hasret mi?
Kapanış solisti mi?
Evet. Kapanış solistim Hasret olacak.
Giyecek hiçbir şey bırakmamışsınız.
Aslında sen yaptın, yoktu bizde ihanet. Sana ettiğim lanet, vakit artık çok geç. Aslında sen yaptın, yoktu bizde ihanet. Sana ettiğim lanet, vakit artık çok geç. Aman be, hakikat çok geç ha. Ne kötü fena yırtılmış öyle. Nasıl dikeceğim ben bunu şimdi?
Bal çiçek! Cihan! Alo bal çiçek! Cihan aga! Berrin Hanım aradı, akşam sahneye çağırıyor.
Ay! Doğru mu söylüyorsun lan? Ulan ne çabuk ayol!
Ya kızım benim sana yalan borcum mu var? Talih kuşu kondu başımıza bu akşam.
Allah cezanı vermesin!
Allah!
Aman!
Aga! Berrin Hanım.
Ne diyor, ne oldu? Oğlum bağırmayın lan, adamlar içeride okey oynuyor, kafaları karışıyor.
Ya Bekir abi bırak karısını Allah aşkına. Berrin Hanım çağırdı bizi bu akşam.
Aman gir içeri be, gir içeri be!
Hadi be.
Aga Berrin Hanım çağırdı bizi. Gidiyoruz bu akşam.
Ah sizi çağırıyormuş. Asıl bizi çağırıyor be. Yemezler oğlum. Cihan'la ben olmasam sizden bir örtü olmaz. Değil mi Cihan?
Hiç çalasım yok bu akşam benim. Siz gidersiniz.
Aga ne diyorsun sen ya?
Oldu mu be Cihan'ım?
Cihan!
Civan Cihan'ım bir dur be.
Aga ne diyorsun ya?
Aman be Cihan.
Bu sahnenin tamamlanmış hali. Gösteriyi 3 gün tekrarlayacağız. Öyle değil mi Levent? Levent.
Ha? Evet, 3 gün, 3 gün.
İlk güne, yani premiere bir ayrıcalık düşünüyorum. Kapanış solisti 2 yerine 3 şarkı söyleyecek.
Bu yeni bir karar mı?
Evet, yeni. Neden sordun? Kötü bir fikir mi?
Yo, değil, değil. Deminden beri yeni vaziyetler görmekteyim de biraz şaşırdım. Yani böyle ani değişen kararlar. Neyse, neyse boş ver, boş ver.
Ben yeni repertuar şarkılarına bakarım.
Biraz farklı bir şarkı istiyorum.
Benim şahane bir fikrim var. Babamın bir şarkısı var. Daha önce duydunuz mu benden bilmem. Ama ara sıra söylerim hep.
Neymiş o şarkı?
Bir elmanın yarısı.
Söylesene.
Şimdi mi?
Hı hı, hepimiz duyalım.
Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. İki ceylan yavrusu, biri sensin biri ben. İki ceylan yavrusu, biri sensin biri ben. Gel bir dünya kuralım, başka kimse olmasın. Gel bir dünya kuralım, başka kimse olmasın. Biri kız biri oğlan, iki çocuk oynasın. Biri kız biri oğlan, iki çocuk oynasın.
Ne oluyor bre? Burhan, dün bizi neşeletirdin, bücün üzeysin.
Gönlüm dalgalı be, ne yapalım? Bir vuruyor, bir çekiyor kader. Aynı deniz gibi. Bir vurdu ta İstanbul'a gittim. Bir daha vurdu, zaten kendime gelemedim. Ya oradayım, ya burada.
Şimdi neredesin, şimdi?
Şimdi kayıplardayım.
Aman be Burhan, 30 sene öncedeydin kayıplarda. O köyden bu köye, oradan oraya, düğünlere gitmek hangi düşeklerde uyudun kim bilir.
O zamanlar gençtik, hem bekleyenimiz yoktu. Ama şimdi altı masum göz yollarımı bekliyor.
Takma o kadar. Yazarsın bir mektup, İçinde hem merhamet hem özür. Dersin gelemeyim. Ne var bunda? Sen hapishanedeyken ne yaptılar? Şimdi gene onu yaparlar.
Ah bir gitsem, uyandırmadan öpsem güzel gözlerinden çocuklarımın.
Oho Burhan, sen gitmişsin çoktan.
<laughs> Hadi ben naşladım. Kal sağlıcakla be Meryem.
Güle güle Burhan. Gelirsin gene bilirim ben. Bu eşikten geçersin. Yaza kalmaz dönersin sen Burhan.
Cihan? Ne o öyle kukumav kuşu gibi oturmuş düşünüyor?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Şu iplikler kafanda dolansın ki yok bir şey, öyle mi?
Bu iplikler zaten benim de mahallenin de başına dolanacağı kadar dolandı. Bütün ünlüler burada ya. Biri hasreti alır götürür, biri bal çiçeği alır götürür.
Aman be Cihan. Bunları takma sen kafana. Herkes kendi ekmeğinin peşinde be Cihan. Kimsenin bir yere gittiği yok, kimse bu mahalleden ayrılmaz, korkma.
Sen öyle san.
Neyse boş ver sen bunları. Akşama geleceğim mi Beri'nin sahnesine?
Yok, gelmeyeceğim.
Diye. Ulan gelmen lazım. O bal çiçek karısı sen olmasan değil şarkı adını bile söyleyemez be.
Bana ne ya, ne söylerse söylesin.
Cihan. Bak ben de gideceğim. Zaten kadının elbisesi bende. Akşama yetiştirmem lazım. Azıcık para kazanırsın lan.
Ya lanet olsun parasını onların.